Hadi bakalım kankiş, arkadaşımızı kurbağa kaçırmış.
Ee,
Nisa, bunu kurtarmaya gideceğiz.
tamam.
Haydi bakalım. Nereden gidiyoruz?
Kankam nerede benim? Kanka!
Ee, bak gel gel gel, kankamızı kaçırmışlar. Kankamızı kurtaracağız. Arkadaşlar kocaman bir like atmanızı istiyoruz.
Bu düğmeye basalım ki. Arkadaşlar e, yorumlara Nisan Nob yazan kim ya? Bana kim Nob diyor?
<laughs> Nisa gel gel, bastın mı?
Tamam, bastım ben.
Hadi bakalım buradan tırmanıyoruz. Az bir şeyin sesini kısar mısın tabletin? Hadi bakayım.
Tamam.
Aa, burada başkaları da var. Onların da mı arkadaşını kaçırmışlar?
Herhalde.
Bak gel, oyun o kadar güzel ki efsane. Şöyle gidelim. Aman dikkat et.
Belki onları kaçırmışlardır.
Evet evet. Bak aman kurbağa ağzından bir şey atıyor.
Ama ne?
Kaç. Saklan.
Ha.
Ha, saklan. Gel gel gel. Bak şurada bir buton var. Kızım şu butona basacağız.
Ağzına tüküreyim diyecektim.
Nisa.
Kurbanın ödü.
Hadi gel gel gel. Bekliyorum seni, burada bekleyeceğim.
Tamam.
Çabuk. Koş koş, kurbağa ağzından tükürüyor.
Ağzına.
Vallahi bir şeyler tükürüyor. Sağ sol yap, sağ sol yap.
Hadi.
Heh, gel buraya gel. Buraya gelirsen tüküremiyor. Bak burada duvar var. Çabuk çabuk. Aa, buraya geldim bak.
Duvara geldim zaten.
Geldin mi?
Geldi.
Heh, bak orada bir buton var. Şuna bas bakayım. Yukarıda kafanın üstünde Nisa.
Gördüm. Gördüm.
Hadi bakalım kurbağaya bak, arkamızdan geliyor, koş. Koş geliyor, seni yakalayacak.
Nereye gideceğiz?
Eyvah, direkt karşıya koşacağız.
Ağzına.
Bana doğru gel. Koş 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 koş. Hop oba kurbağa.
Geçemiyorum.
Aha. Kız gelsene, nereye geçtin?
Geçemedim. Hop, geldim.
Haydi bakalım Nisa da geliyor. Koş koş koş. Nisa buraya gelince kovalamıyor.
Arkadaşlar ben yaptım sonunda.
Şimdi bana bak, beni takip et, gel.
Tamam.
Bak buradan geçeceğiz. Gel. Şurada bir kapı var.
Ay.
Bak bunu açtık ya.
Kafamı açıldı.
Ee, Nisa bir şey diyeceğim. Bak şu arkada bir şey var ki.
Efendim. Ne vardı?
Oraya bir gidelim mi? Bana doğru gelebilir misin?
Tamam.
Belki arkadaşımız buradadır. Belki kurbağa kaçırıp buraya sakladı.
Bence de.
Buraya gelebilecek mi?
Geliyorum ki.
Tamam. Hadi bakayım, beni takip edin.
Ama biraz bilek çalıştırıyor.
Aa, öldüm.
Ben de öyle.
Öldüm. Ben buraya bir gideceğim ya. Orada bir şey var Nisa.
Ben de.
İstersen bekleyebilirsin. Bak yapamam diyorsan.
Yok.
Ben şurayı...
Ne var ben de merak ediyorum.
Ben de merak ettim. Burada bir şey var ama ne? Aa, yine geçemedim. Sen geçebileceğim mi bakalım, izliyorum seni.
Ben ben geçe geçtim.
<laughs> Ya burada bir şey var ama ne var onu çözmek istiyorum. Haydi bakayım.
Ben de de diyecektim.
Ah, yine öldüm ya. Neyse geçebiliriz. Hadi bakalım. Pompişlerin gücü adına. Hadi bakalım.
Yok ben geçmiyorum. Ben seni izleyeceğim.
Arkadaşlar bir like atın da bir geçelim daha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
<laughs> Bakacağım. Hiçbir şey yok.
Burada bir şey var.
Aa! Bu ne?
Aa, artı bir ne? Bu ne oluyor bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Ben de geleceğim.
Hadi gelmeyi dene, seni bekleyeceğim.
Ama yoru, yorucu değil de.
Tamam, gelmek istemiyorsan ben gelirim, dur.
Geleceğim, geleceğim.
Oradan devam ediyor ya çünkü oyun.
Yokmuş.
Hadi sen orayı bakalım alabilecek misin? Ben izleyeceğim seni. Oralar çok şey. Küçükleri geçersen gerisi kolay zaten Nisa. Evet arkadaşlar, Nisa izliyoruz. Koca bir like geldiği için Nisa hemen geçti.
Bende yok.
Aa, nasıl yok ya?
Çok saçma.
Aa, niye gittin kız da oraya? Neyse, o zaman bataklığa atla, hemen burada doğ. Gel.
Hı.
Heh, devam edelim kızım. Buradan devam edelim. Bak bak bak. Ana, burada bir şey var.
Lan.
Aa, gül çiçek mi o kız?
Ne var? Aa, evet. Lan biz niye çiçeğe zıplıyoruz? Günah değil mi?
<laughs> Bilmiyorum, oyunu böyle yapmışlar. Hadi gel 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 Nisa, burası çok eğlenceli.
Tamam, geliyorum.
Burası çok güzel bir parkura gelmişiz.
Trik, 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 trik.
<laughs> Hadi kız.
Dra. Amanın.
Oo, çok güzel zıplıyorsun. Düştün mü?
Evet, düştüm. Ama suya zıplamadım.
Neyse ben devam ediyorum.
Vay.
Ha bak, sonra buraya atlayacaksın ha.
Vay.
Hadi gel kızım. Bekliyorum.
Atladım.
Hoppa. Oo, çok güzel.
Cip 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 cip.
Çok güzel. Hadi kız gel bakalım.
Bilerek zıpladım böyle.
Evet arkadaşlar, Nisa niye böyle noob gibi zıplıyor? Ha, düştün mü yine?
Ne bileyim, yok.
Gel. Şuradan odunun üstünden çıkıyoruz Nisa'cığım.
Odun değil ki bu, ağaç şeyi.
Ha, aa, küçük yani değil mi? Bir şey diyeceğim, buradan nereye gideceğiz kız?
Evet, evet. Hı.
Eyvah.
Ee, bizim beyin gitti.
Evet, benim beyin yandı.
Beynimiz yandı.
Yukarıya doğru mu çıkacağız acaba?
Bilmiyorum ki, burada yol yok.
Şuradan mı? Aa, gel gel bana gel.
Aa, orada mı? Aman aman.
Buradaymış kızım. Aman tatlışım, düştün mü?
Suya düştüm.
Evet, Nisa düştü.
En azından yüzme biliyorum.
Evet. Evet. Oo Nisa, buradan çıkıyormuşuz. Çok güzel. Aa, bu ne lan? Elimde bir şey var.
Benim, ben bir şeyimi heh, aydınlık şeyini.
Oha, çok eğlenceli. Burada şey veriyor bize.
Ne veriyor?
Hem sen bir yandan gel, ben anlatacağım. Bak şemsiye gibi bir şey verdi.
Tamam.
Yani yaprak verdi böyle süzülerek.
Şemsi, aynen yapraktan şemsiye.
Evet. Hadi bakalım, seni izliyorum.
Şem, bilerek şemsiye diyorum, yoksa şemsiye demiyorum.
Geçebileceğim mi? Evet.
Şemsiye.
Evet.
Evet. Nereden gideceğim?
Bu yere bak, önünde yaprak var.
Ha, gördüm.
Onun üstüne evet. Evet, devam et.
Buraya.
Çok güzel gidiyorsun.
Buraya mı zıplayacağım?
Ee, bakıyorum. Evet, oradan çıkacaksın.
Hı.
Ondan sonracığıma.
Sonra buraya.
Ha, onun üstüne. Ay ay ay.
Zıplayamıyorum ki.
Evet, Nisa düştü, bir saniye.
Bekle. Arkadaşlar ben geldim.
Hadi bakayım. Geçelim, burada ne varmış? Bak eline. Aa, yaprak gibi bir şey var.
Aldım. Çok güzel.
Hı.
<laughs> Ne?
Nereden gideceğiz? Var mı bir fikrin? Ha, şu karşıya zıplayacağız.
Hadi bunu.
Nisa gel.
Nasıl zıplıyor?
Aa, zıpla sen, süzülüyor.
Ha, buna zıplayacağız değil mi?
O yaprağı çekeceksin. Ha? <laughs> İşte bu. Şimdi bana doğru zıpla.
Oley. Oley oley. Oo, buraya kız. Mesela şu karşıya nasıl geçeceğiz?
Ne oldu böyle?
Bunu kapatacağız galiba. Dur.
Evet. Bence de.
Ondan sonra havada açsak. Aa, havada açtın, gördün mü?
Ay. Aa, evet.
Çok güzel. Abi çok zekice lan, bu ne?
Çok güzel. Baba ben bir geliyorum. Hop. Evet, ah.
Abi burada çok tehlikeli, nereye atlayacağım bilemiyorum.
Bence de. Gerçek hayatta böyle bir şey görerseniz hiç atlamayın. Valla ben tarif ediyorum bir olabilir.
Evet. Beyninizi dağıtırlar burada.
<laughs>
Hadi bakalım. Ben yanlış geldim biliyor musun?
Bura biraz zor.
Neyse ben buraya geldim, sen sakın gelme.
Arkadaşlar bu oyunu arkadaşlar bu oyunu oynarken bu oyunu geçemezseniz oynamayın çünkü
Çünkü bak yukarıda buton varmış kızım. Ahaha, zehirlendim. Neyse sen de mi buradasın hala?
<laughs> Yo, aa evet ben de buradayım. Geçemiyoruz ki.
Gel bak bak. Bir şey söyleyeceğim.
Lan ben bu sefer beyin benim de yandı.
Şimdi bak beni dinlerse önce beni izle, bak nasıl geçeceğimizi söylüyorum.
Tamam.
Şimdi zıplarken bak buradayken şemsiyeyi çık- çıkarttım, tamam mı? Bak bana bak.
Hı hı. Tamam.
Zıpladım. Şemsiyeyi açtım. Aa, niye böyle yaptı beni? Aa, hiç kapatmaya gerek yok şemsiyeyi. Aha, buraya geliyorsun Nisa, bana bak.
Bence de. Nereye gideceğiz şimdi?
Bana gel, bana gel, bana gel.
Göremiyorum ki.
Aa, şemsiyeyi aç, şemsiyeyi aç.
Ha. Tamam.
Uçarken şemsiyeyi aç.
Ay.
Hayır.
Baba ne oldu?
E, ben bilmiyorum bakayım.
Şimdi.
Ah, karşıya gideceksin işte. O çiçeklerin üstünden atlayacaksın.
Ha.
Hayır ya, hayır.
Şimdi ne yaşar?
Bak sağ tarafta bir çiçek var Nisa, gördün mü? Bak bana doğru gel, buraya gel, gördün mü bak.
Onu mu? Bunu da mı açmamız gerek o zaman?
Bunun üstüne geliyorsun. Yok, şemsiyeni hiç kapatmana gerek yok. Bak buralarda hiç kapatmana gerek yok.
Açıp kapatalım.
Hoppa, hayırlı işler. Çok güzel. Evet Nisa bak buraya geleceğiz. Yukarıda üstünde bir yer var.
Tamam.
Burayı açacaksın. Hemen geçiyorum hızlı bir şekilde. Uçacağız. Buradan ee, buraya atlasam.
Geçtim. Bunu
Geçtin mi? Yukarıda bir buton var. Aktif et. Ölüyordum.
ben de öldüm.
Ben ölüyordum. Ben son anda kurtardım ama.
Ben öldüm ama.
Buraya geçmiştim, tam da öldüm.
Hmm, bak buradan da öyle düşme düşme ne olur lütfen düşme. Evet geçtim.
Baba, oyunun sonunda bu gitmez değil mi?
Mükemmel. Hemen geliyorum Nisa'cığım. Ee, ne gitmez? Bakacağım.
Şey.
Hadi bakalım kanki bana doğru gel.
Ay.
Gel gel gel.
Baba bak yemin ederim cebimden torba çıkartıyorum.
Aa, bir şey diyeceğim.
Çıkmıyor. Çok zor çıkıyor. Oy çıktı.
Ay ben düştüm ya. Nisa sağdan gel.
Biliyorum.
Cüzdan buluruz.
Bekle.
<laughs> Nasıl soğuk bir espriydi ama. Bana doğru gelsene bak. Bana doğru. Hoppa. İnşallah doğru gidiyorumdur. Vallahi o kadar yol gidiyorum ama yanlış gidiyorsak var ya ayvayı yedik.
Evet. Çünkü ben de seni takip ediyorum.
Aa doğru geliyormuşuz. Neyse bak burada buton var. Bunu aktif ettim. Bana doğru gel bak tam karşımda gördün mü?
Hı hı.
Hadi benim bakayım. Hadi kızım kankamızı kurtaralım.
Heh.
Sonra bana doğru gel.
Evet. Arkadaşım şu an e, kurbağada.
Ee, şş.
Kurbağa yemesin.
Nisa şu aşağı mı atlayacağız yoksa ya?
Herhalde.
Ben atlayayım bir önce.
Aa ben de atlıyorum.
Atladım gel gel gel.
Ben de atlıyorum.
<laughs> Kurbağadan arkadaşı arkadaşımızı kurtaracağız.
Oyun belki bitti.
Hadi çok az kaldı.
Evet.
Kurbiş kurbiş neredesin?
<laughs> Kurmuş.
Bırak bırak eder ancak kurbağa.
<laughs> Kurmuş.
Değil mi? Bırak bırak. Evet kurbişi geçeceğiz.
Arkadaşlar bir dahaki GoPro ile videolarda civcivimizi göstereceğim.
Evet ama e, yorumlarda bir görelim artık.
Evet ya.
Nisa bak bak gel gel bana gel bana gel. Kız ben yine mi düştün kız?
Yok.
Gel bak burada buton var, bunu aktif edeceğim. Ee, ondan sonra buradan nereye geçiyoruz?
Görmüyorum.
Oha bir tane daha buton var.
Evet.
Neyse sen gel, onu aktif ettin mi?
Attım.
Tamam.
Aktım diyorum ya.
Hadi gel karşıya uçacağız.
Ettim diyecek.
Oba gel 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 bak burada buton.
Arkadaşlar ettim diyecektim, aktım dedim ya.
Ulan bu ne kız, karşıya bir zıplıyorum ama.
Ee,
Ay yok zıplama. Yanlış geldim. Bir dakika dur. Ben orayı çözeceğim. Bir yanlış oldu ama. Aa buradan böyle mi zıplıyoruz? Ne oluyor buradan böyle? Aa gel gel Nisa.
nerede?
Tamam düşebilirsin. Atla kendini e, suya atla bir şey. Hah yeniden doğacaksın ya.
Aha.
Bak bak bu tarafa gel bak bana bak.
Aa.
Ben bir şeyin üstündeyim bak.
Neredesin?
Sağ tarafına bak.
Ha gördüm.
Gel. Buradan bunu aktif edeceğiz.
Bunu ben de zaten buradan buraya.
Oo hemen açtım. Aktif oldu burası da. E, peki buradan ha yukarıya gideceğiz. Bunu aktif ettin mi? Orayı. Bak ya gel gel buraya gel.
Yok.
Bak burada gördün mü?
Ha. Ettim ettim.
Ha aktif oldu mu? Gel bana doğru gel.
Oldu.
Gel gel gel, takip et.
Bir daha gelmek olur.
Ben çözdüm oyunu ha. Vallahi çözdüm he.
<coughs> Hop bir
Mini kurbiş mini kurbiş kuyruğun nerede? Vay vay.
Burada değil, buraya. <laughs>
Burada da gel, burada da gel, burada da gel. Nisa, buradan tekrar karşıya uçacağız.
Aa, burada.
Ve soldan.
Arkadaşlar hadi GoPro ile video çekelim ya. Siz de söyleyin, yorumlara yazın ki çekelim yani. Civcivimi de görün sizler.
Nisa, şimdi o labirent var.
Aa evet. Aa evet.
Bak şimdi. Biz şu anda buradaymışız. Sağa gidip
Olmuş.
sağa döneceğiz. Sonra bir sağ daha yapacağız. Sonra sola döneceğiz. Ee, bir dakika. Sağ yaptım.
Çok karanlık burası.
Şöyle gö- göreceğim. Bir dakika, karıştırıyorum ben. Şimdi.
Bana fener almamış.
Hmm. Şimdi sağdan git diyor. Bir sağ daha yap. Sonra sola dön. Bir sol daha yap diyor.
Geliyorum. Bak.
Ee, sonra dümdüz.
Lan, lan ben ters gelmişim.
Sonra sol. Ben buradan bir dakika dur. Şimdi buradan git. Soldan git. Bir sol daha yap diyor. Sonra sağ yap diyor.
Baban, ha gördüm.
Tamam, gel gel, doğru gidiyorsun galiba. Ee, buradan buradan sola falan dönmemiz lazım. Sol olması lazım. Solu yok, sağdan. Tamam, buradan sol. Ay. Aa güzel, doğru gelmişiz.
Aa, ben de burayı farklı sanmıştım.
Gel gel. Yok yok, doğru. Çok güzel.
Ben zaten buradan senin ters geldim.
Başaracağız. Yok yok, gayet güzel. Doğru gidiyoruz.
Buldum.
Evet, buradan şimdi tamam, Exit'a doğru çıkıyoruz ve mini kurbişi yeneceğiz.
Evet.
Arkadaşımızı kurtaracağız. Nisa gel bana doğru. Mini kurbağa, mini kurbağa, kuyruğun nereden? Gel. Hayır. Ben aşağı düştüm.
Buradan ben. Aa!
Aa, oyun bizi trollüyor. Burada ne yapacağız kız?
Evet, buradan geç.
O kemiklere çarpmadan gideceğiz.
Evet.
Vay be, çok iyi. Ha, burada yavaşlamak için.
Uy, uy.
Hayır.
Uy ne ya?
Hayır. <laughs> ben, ben de çarptım.
Uy, uşak.
Neyse, kemiklere çarpma.
Arkadaş.
Oy arkadaş ya.
<laughs> Arkadaşlar diyecektim.
Bu nedir böyle ya? Bu nedir ya?
Lan kemiklerin ağzına düşmedi.
Hayır. <laughs> Ben geçtim galiba. Dur bakayım.
Ama ben daha geçtim.
Ben bura... Oo, daha bitmemiş ki. Yuh. Mini kurbağa, mini kurbağa, kuyruğun nerede?
Ne kurbağanın kuyruğuna düşmüş.
Ha, gel gel bak.
Hala kemiklerin oradayım ya. En baştayım.
Anam burada vantilatör var ve yukarı doğru çıkıyorum. Kankişimi kurtarmaya gidiyorum ben, neyse.
Evet. Beni de bekle baba.
Oo, o bir şey çarpmamamız gerekiyormuş. Tamam.
Evet.
Seni yukarıda bekleyeceğim.
Ben bilerek çarpmıyorum.
Oo, burada hala burada hala suluk.
Bilerek şey yapıyorum kendime. Yuh, hala bitmiyor.
Oy. Oho, çok güzel. Manzaraya bak. Dikenli dikenli.
Ya deve ya.
<laughs>
Niye bitmiyor burası? Ha, bitti.
Orayı bitince e, çok eğlenceli bir yere geliyorsun ha.
Evet. Şimdi bir yerler. Vantilatör.
Ha?
Oley.
Vantilatörde geç, en güzel yere geliyorsun sonra. Anam kurbağa burada kız.
Kurmuş nerede? Kurmuş burada.
Nisa. E, kurbişe bir ateş mateş edemiyor muyum ya?
Burada ki. <laughs> Çok güzel.
Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğu nerede?
Ne yapacağız şimdi? Ay, buldum.
Hayır, hayır, yakaladı beni.
Seni uzaktan sevdim. <laughs>
Beni eldivenle sevdi ya kurbağa.
Ben de.
Sen kurbağanın oraya gelebildin mi?
Gelemedim. Daha en baştayım.
Hadi gel gel gel. Kurbağa buraya geliyor. Aa, kurbağadan kaçıyoruz.
Lan ben tersmişim.
Koş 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 kurbağadan kurbağadan.
Ee, heh, tamam.
Kaçıyoruz. Kurbağadan kaçış ama bir şey diyeceğim. Eyvah, şurada buton varmış. Bu butonu aktif etmeden kaçma, tamam mı?
Baba ortadan geçiyor diyecektim.
Ana, su bizi itekliyor.
Baba hiç de eğlenceli bir yer değil bu. Ha, hep şeyli. Anne. Diken battı elime resmen ya.
Eyvah, bu, bu kurbağayı kandırmam lazım benim.
Nasıl?
Vallahi bilmiyorum bilmiyorum. Şurayı aktif et. Eyvah eyvah, kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aa, aktife bir kere aktif edince oluyormuş. Bir şey olmuyor. Ben aktif ettim vallahi. Ben koşuyorum. Hadi bakayım. Buradan git. Hoppa. Zıpla şuradan. Kurbiş geliyor.
Ben de geldim kurulu bir şey.
Minik tosba, minik tosba.
Baba beni bekliyor. Yanına geliyorum.
Tamam ama benim yanıma gelmeden önce bak orada bir buton var. Onu aktif etmen lazım.
Hani?
Kırmızı çizgiyi takip edersen göreceksin.
Ay!
<laughs> Kız onlara basmayacaksın.
Ay!
Tamamen şeylerin üzerinden geçeceksin.
Ha.
Nisa bak şimdi.
Basamadığım için.
Şöyle yap, dur.
Tamam.
Bir göreyim. Önünü görmüyorsun ki. Bak şurada bir buton var. Kafanı yukarı kaldır bak. Hayır hayır, aşağı indir. Bak kırmızı diyor. Kırmızı çizgi. Bak orada gördün mü?
Ha, gördüm.
Ha. Koş koş, kurbağa yakaladı seni.
Oraya gelebiliyor muydu?
Evet gelebiliyordu.
Ya niye söylemedin ilk başta?
Ama ben sana dedim. Demiştim ama ama ama. Aa, çok güzel.
Ama
Asansör lan. Oha. Değişik tipte bir asansör keşfettim.
ay, yakaladı kurbiş.
<laughs> Ben iplerden gidiyorum bak.
Mini kurbiş, mini kurbiş, kuyruğun nerede?
Kuyruğu. Arkadaşlar babam bilerek mini kurbağa diyor, yoksa mini kurbağa söyleyeyim mi? Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede?
Eyvah.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Tüh, yanlış gelmişim. Tüh.
Ben de geliyorum.
Sen geçebildin mi buraya?
Zıplayayım değil mi bura?
Hı? Ha, bas ona.
Bura zıplayayım değil mi?
Ee, oha sen ne ara geldin kız?
Zıplayayım. Geldim ki.
Bak neyse oraya çıkmadan önce bir gel gel.
Hı.
Bak önce burada buton var.
Çıktım bile.
Bu, bana gel.
Ha.
Hayır, inmen lazım. İstersen ön.
Geldim ki.
Ay. Ha, direkt git bak, karşıda bir buton var.
Görüyorum, görüyorum.
Onu aktif edeceğiz.
Evet, görüyorum.
Hadi bakalım. Abi ben çok noob gibi oynuyorum ben. Hoppa. Sen aktif ettin mi?
Evet.
Wow. Wow. Çok hızlı olmamız lazım. Hızlı hızlı hareket etmemiz lazım.
Evet.
Çünkü o buton geri şey oluyor. Geri deaktif oluyor. Hadi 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 hadi.
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Baba çek şu taşını.
Ne taşı kız?
Çarpışıyoruz. Çarpış.
Karşıya geçemedin mi kızım sen?
Buna mı basacağız?
Karşıya doğru gideceksin işte. Tamam sen geçmişsin.
Geldim. Nasıl gideceğim şimdi? Nereye gideceğim?
Ben de bilmiyorum. Aa burada bak kırmızı şeyi takip et. Gel gel gel, merdivenlerden çıkacağız.
Ha.
Ve bunu da aktif ettikten sonra tam kankamızı kurtarıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Herhalde.
Bir dakika, bunu aktif ettim de ben ne?
Arkadaşlar lütfen videomuzu atlamayın. Bak lütfen.
Evet, at atlamayın. Sonuna kadar izleyin. Evet. Aa bir dakika, nereye gideceğiz?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben de bilmiyorum ki. Ana bir dakika, burada bir şey var kız.
Ben de senin.
Aa. Bu ne bir şey, saçma bir şeyler yaptım ben ama.
Ne yapıyoruz? Aa, çekiyoruz.
Evet, bunların hepsini çekiyorum ben şimdi. Hı?
Ben de çekiyorum.
Hepsini niye çektiğimi de bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok vallahi. Üzerine mi zıplıyoruz? Ne yapıyoruz? Ay. E nasıl bırakacağım ben bunu? Bırakmak istiyorum.
O bir daha şeye tıkla.
Ha, üzerine tıklayıp iptal diyorsun.
Aha. E'ye bastın mı? E'ye bastın mı?
Bas, bastım kızım, bastım da.
Ee, şimdi nasıl koyacağız?
Vallahi bilemedim ki. Şöyle yapayım.
Ay. Uy.
Ay, çok karışık oldu kız. Bir saniye.
Allah Allah.
Da.
Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede?
Kuyruk nerede?
Nisa, bunu buraya getireceğim galiba.
Kuyruk
Bana bak, gel bir. Bak bunu buraya getirdim, buraya çıktım.
getiriyorum da şunları elimden bırakamıyorum.
Heh, bunların üzerinden
Nasıl atlayacağız?
şuraya geleceğiz galiba. Buradan nereye gideceğiz?
Nasıl atlayacağız şuraya?
Aa, buton varmış kızım ya. Aa, yo, aktif ettik butonu.
Hı. Ben
Onların üstüyle alakamız yok ki.
evet.
Ay direkt yukarıya çıkmamız lazım Nisa. Ben de bilmiyorum vallahi kızım. Bakayım.
Şöyle çık. Şurada bir şey var.
Bunu ben buraya koysam.
Ben buraya gidip geliyorum.
Peki şöyle bir şey yapsak. Nisa bana bak.
Heh.
Şimdi bu e, şunu böyle buraya çeksek, merdivenin buraya. Tamam mı? Bak buraya çektim. Bıraktım. Merdivenden çıkıp onun üzerine atlayıp gidebiliyor muyum? Bir de onu bakacağım. Oo yok, olmuyor. O zaman şunu çekeceğim bak.
Uzak yapmışsın. Tam yanına yapman gerek.
Yok, bunu çekeceğim. Bak şimdi Nisa bak. Bunu da merdivenin buraya çekeceğim.
Tamam.
Ama yakın olsun bu. Tamam, şimdi olacaktır.
O zaman tamam der yapabilirdi.
Evet, yaptım galiba. Evet Nisa, oldu mu?
Olmadı. <laughs> Baba ben nasıl yapacağım?
Ay. Ya.
Ben de yapıyorum.
Sen de benim gibi çek işte iki tanesini buraya. İki tane mantarı bak böyle.
Bir tane aldım.
Aa, <laughs> tam yapıyordum. Tam geçiyordum. Evet, buraya geçelim. Ondan sonra tamamdır ya. Kurtardık arkadaşımız sayılır.
Baba bizim arkadaş şu an yemiş olmasın?
Hadi bakayım. Vallahi kurbiş bu. Her şey beklenir.
Evet.
Mini kurbağa, mini kurbağa, kuyruğu nerede?
Kuyruk nerede? <laughs>
Evet, Nisa hala Nisa.
Baba burayı nasıl geçeceğiz?
<laughs> Evet geçtik.
Ben geçemedim ki.
Ben geçtim ya, bir şey olmaz. İkimiz de geçti sayılır.
Evet.
Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman.
Hoşçakalın. Abone olup, like atıp, bildirimleri açıp, yani yorum da yapıp, bildirimleri evet paylaşın ve beğenin videolarımızı ve diyeyim ki tintine yani e, çalan bir şey vardı ya, aynen çan.
Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Evet, hadi bakalım. Çana. Evet, hadi bakalım.
Bildirim işte, onu kapatmayı da unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyoruz.
Kapatmayı mı, açmayı mı?
Bay bay.
Açmayı, açmayı unutmayın. Kapatmayı. <laughs>
Evet.